Sulhi Baba, doğru yere geldiğimize emin misin?
Tabii canım. Aa.
Buyurun. Afiyet olsun.
Sağ olasın Yaşar'cığım, sağ olasın. Yaşar, neler yapıyorsun?
İyiyim Sulhi Baba. Romanımı bitirmeye çalışıyorum.
Hala mı ya?
Hala şu gazete küpürünü bulabilsem bitireceğim ama bir haber vardı. Bir cinayet haberi. Adam karısıyla kaynanasını kesip çorba yapıyordu.
Onlardan ne çorbası olur ki?
Aa, işte ben de detayları hatırlayamıyorum. Hatırlayabilsem bitireceğim romanı ama detayları hatırlayamıyorum. Siz niye gelmiştiniz buraya?
Biz öylesine geçerken uğradık. Değil mi Sulhi Baba? Hadi kalkalım.
Kenan bir dakika ya. Bir dakika oğlum, bir dakika. Yaşar, sen hiç senaryo yazdın mı oğlum?
Senaryo mu?
Hı.
Bak yazmamış işte. Hadi gidelim.
Yaşar, bak şimdi oğlum, senaryo yazmak çok kolay bir şeydir. Bir tane böyle beyaz kağıt alıyorsun, onun ortasına bir çizgi çekiyorsun. Sağ tarafa lafları, sol tarafa da hareketleri yazıyorsun.
Kolaymış.
Evet. Ben senin bu işte de muvaffak olacağına yürekten inanıyorum. Yazılarını çok takdir ediyorum yani.
Sağ ol, var ol baba.
Pardon da ne yazmış ki bitirmemiş roman dışında?
Olur mu Kenancığım? Yaşar bu İstanbul'daki bütün niyetçilerin manilerini yazmış biridir ya. Değil mi Yaşar?
Niyet mi?
He?
Şu tavşanların çektiği niyet mi?
Evet. Ama ben tavşanlara çok acıdığım için bıraktım o işleri. Yoksa çok meşhur manilerim vardı benim. Değil mi Kontes? Değil mi canım benim? Bak mesela, falımın içinde sekizler. Çok büyüdü ikizler. Bunu okuyan güzel kızlar senin yolunu dikizler. Nasıl?
Hadi gidelim Sulhi Baba. Hadi.
Ya Kenan oğlum bak bunu beğenmediysen bir tane daha var.
Hadi.
Bu çok var aslında bunda. Bir tane daha var. Ya Kenan bekle biraz. Göründüğü gibi değil. Sadece hayal dünyası geniş biraz ya.
Bu mu senaryo yazacak bize? Adam keçileri kaçırmış be.
Filmcilik akıllı işi mi?
Tamam da bu kadar da fazla yani. Bak senin hatırın için geldim buraya. Adamla tanıştım ama sevmedim. Bu manyaktan gelecek hayır Allah'tan gelsin be.